Babalar ve Oğullar ikinci Bölüm beş. Ertesi gün Bazarov herkesten önce uyandı ve evden çıktı. Vay canına diye düşündü etrafına bakıp. Burası da pek gösterişsiz bir yermiş. Nikolay Petrovich köylülerle araziyi paylaştığında yeni çiftliği için dört dönüm kadar dümdüz ve kupkuru tarla ayırmak zorunda kalmıştı. Bir ev, hizmet ve çiftlik binaları, bir bahçe ve bir gölet yaptırmış, iki de kuyu açtırmıştı. Fakat yeni fidanlar iyi büyümemişti. Göletteki su çok azdı. Kuyulardaki su da acımsı çıkmıştı. Bir tek kameriyedeki leylak ve akasyalar dallanıp gelişmişti. Bu kameriyede zaman zaman çay içiyor, yemek yiyorlardı. Bazarov bahçedeki bütün yolları birkaç dakika içinde koşarak dolaştı. Sığır ahırına, at ahırına uğradı. Hemen ahbaplık kurduğu iki küçük çocuk buldu ve onlarla birlikte kurbağa bulmak için çiftlikten bir vers uzaklıktaki küçük bataklığa yollandı. "Beyim, kurbağayı ne yapacaksın?" diye sordu çocuklardan biri. Kendinden daha aşağı insanlara hiç yüz vermediği ve onlara karşı ilgisiz davrandığı halde bu insanlarda kendisine karşı güven duygusu uyandırma konusunda özel bir beceriye sahip olan Bazarov, "Bak anlatayım ne yapacağımı" diye cevap verdi. "Kurbağayı keseceğim ve içinde neler olduğuna bakacağım. Senle ben de birer kurbağayız. Sadece ayaklarımızın üstünde duruyoruz. Böylece bizim içimizde de ne olup bittiğini öğrenmiş olacağım." "Bunu öğrenip de ne yapacaksın?" Sen hastalanırsan da ben seni iyileştirmek zorunda kalırsam hata yapmayayım diye. Doktor musun yoksa? <laughs> Evet. Vaska, duyuyor mu bey ne diyor? Seninle ben de kurbağamışız. Amma da tuhaf. Yedi yaşlarında kafası keten gibi beyaz, gri dik yakalı bir kaftan giymiş yalın ayak Vaska, "Ben korkarım kurbağalardan" dedi. "Niye korkuyorsun? Isırırlar diye mi? Hadi bakalım suya girin filozoflar" dedi Bazarov. Bu arada Nikolay Petrovich de uyanmış ve giyinik olarak bulduğu Arkadi'nin yanına yollanmıştı. Baba oğul üzerinde güneşlik bulunan terasa çıktılar. Parmaklıkların yanında masanın üzerinde büyük leylak buketleri arasında semaver çoktan kaynamıştı. Bir gün önce gelenleri kapıda ilk karşılayan küçük kız ortaya çıktı ve incecik sesiyle şöyle dedi. "Fedosya Nikolayevna pek iyi değiller, gelemeyecekler. Çayı kendiniz mi koyarsınız yoksa Dunyaşa'yı mı göndereyim diye size sormamı emrettiler." "Kendim koyarım" diye atıldı Nikolay Petrovich. "Arkadiy, sen çayını kremalı mı yoksa limonlu mu içersin?" "Kremalı" diye cevap verdi Arkadiy ve kısa bir süre sustuktan sonra soru sorar gibi telaffuz ederek "Babacığım" dedi. Nikolay Petrovich oğluna şaşkın şaşkın baktı. "Ne var?" dedi. Arkadiy gözlerini yere dikti. "Eğer sorum sana yersiz gelirse kusuruma bakma babacığım" diye söze başladı. "Ama dünkü açık yürekliliğinle beni de açık yürekli olmaya kendin teşvik ediyorsun. Kızmıyorsun ya, söyle. Sana şunu sormak için bana cesaret veriyorsun. Şey, e, fen, o ben buradayım diye mi çay doldurmaya gelmiyor?" Nikolay Petrovich hafifçe başını çevirdi. "Belki," dedi nihayet. "Sanıyor ki Utanıyor. Arkady hemen gözlerini babasına çevirdi. Boşuna utanıyor. Birincisi benim düşünce tarzımı, bu iki sözcüğü kullanmak Arkady'nin çok hoşuna gitmişti, biliyorsun. İkincisi de bir nebzecik olsun senin yaşamını, alışkanlıklarını kısıtlamak ister miyim ben? Hem senin kötü bir seçim yapmadığından da eminim. Ona seninle aynı çatı altında yaşama izni verdiğine göre demek ki bunu hak ediyor. Ne olursa olsun bir oğul babasını yargılayamaz. Hele de ben. Hele de senin gibi hiçbir zaman ve hiçbir şekilde benim özgürlüğümü kısıtlamamış bir babayı. Arkady'nin sesi ilk başta titriyordu. Kendini çok yüksek ruhlu biri gibi hissetmişti. Ancak aynı zamanda da babasına nasihat eder gibi davrandığını anlamıştı ama kendi konuşmasının sesi insanı çok etkiler. Arkady de son sözcükleri kesin, hatta etkili bir biçimde söylemişti. Teşekkür ederim Arkaşa, dedi Nikolay Petrovich boğuk bir sesle ve parmakları tekrar kaşlarında ve alnında dolaşmaya başladı. Tahminlerin gerçekten doğru. Elbette bu kız eğer buna layık olmasaydı... Düşüncesizce bir kapris değil bu. Seninle bu konuyu konuşmak beni rahatsız ediyor ama anlarsın. Daha geldiğin ilk günden buraya senin yanına gelmesi onun için zor oldu. Öyleyse ben onun yanına giderim diye haykırdı Arkady yeni bir duygu seline kapılarak ve sandalyesinden fırladı. Benden utanacak bir şey olmadığını ona anlatacağım. Nikolay Petrovich de ayağa kalktı. Arkady, dedi. Lütfen, nasıl olur orada sana söylemediğim bir şey var. Ancak Arkady artık onu dinlemiyordu ve koşarak terastan uzaklaştı. Nikolay Petrovich arkasından baktı ve utanç içinde sandalyeye çöktü. Yüreği hızla çarpmaya başladı. O anda oğluyla gelecekteki ilişkilerinin kaçınılmaz bir biçimde tuhaflaşacağını tasavvur ediyor muydu? Eğer Arkady bu konuya hiç değinmemiş olsaydı kendisine gösterdiği saygının daha fazla olacağının bilincine varmış mıydı? Kendi kendisini zayıf davranmakla suçluyor muydu? Söylemek zor. İçinde bütün bu duygular vardı ama bulanık bir biçimde. Yüzündeki kızarıklıksa kaybolmamıştı ve kalbi çarpıyordu. Telaşlı ayak sesleri duyuldu ve Arkady terasa girdi. "Biz tanıştık baba," diye bağırdı. Yüzünde sevgi dolu yumuşak bir zafer ifadesi vardı. Fedosya Nikolayevna sahiden bugün pek iyi değil. Biraz geç gelecek. Fakat bir erkek kardeşim olduğunu bana nasıl söylemezsin? Şimdi öpeceğime dün akşamdan öperdim onu. Nikolay Petrovich bir şey söylemek, ayağa kalkmak ve kollarını açmak istedi. Arkady babasının boynuna atıldı. "Neler oluyor? Yine mi kucaklaşıyorsunuz?" diye arkalarından Pavel Petrovich'in sesi işitildi. Pavel Petrovich'in o anda ortaya çıkıvermesine baba da oğul da aynı şekilde sevindiler. İnsanın yine de bir an evvel kurtulmak istediği dokunaklı durumlar vardır. "Niye şaşırıyorsun?" dedi neşeyle Nikolay Petrovich. "Bunca zamandır Arkaşa'yı bekledim, dünden beri ona doya doya bakamadım."
Hiç de şaşırmıyorum, dedi Pavel Petrovich. Ben de onu kucaklamak isterim. Arkady amcasına yaklaştı ve onun hoş kokulu bıyıklarının dokunuşunu yanaklarında hissetti. Pavel Petrovich sofraya oturdu. Üzerinde İngiliz zevkine uygun şık bir sabah kostümü vardı, başına küçük bir fes giymişti. Bu fes ve özentisiz bir biçimde bağlanmış fular köy yaşantısının serbestliğini gösteriyordu ama beyaz değil de sabah tuvaletini gerektirdiği şekilde rengarenk olan gömleğinin sert yakası her zamanki acımasızlığıyla tıraşlı çenesine dayanıyordu. "Yeni arkadaşın nerede?" diye sordu Arkadi'ye. "Evde yok. Genellikle erken kalkar ve bir yerlere gider. Ona özen göstermek gerekmez. Merasimi sevmez." "Evet, belli," dedi Pavel Petrovich ve acele etmeden ekmeğine yağ sürmeye başladı. "Bizde uzun bir süre mi kalacak? Ne kadar isterse. Babasına giderken uğradı buraya." "Babası nerede oturuyor?" "Bizim vilayette, buradan seksen verst kadar uzakta. Pek büyük olmayan bir malikanesi var orada. Eskiden alay doktoruymuş." "Tamam tamam. Ben de kendime sorup duruyordum. Bazarov soyadını nereden duydum diye. Babamın tümeninde bir hekim Bazarov vardı. Hatırlıyor musun Nikolay?" "Vardı galiba." "Doğru doğru. Öyleyse bu hekim onun babasıymış. Hmm. Pavel Petrovich bıyıklarını oynattı. "Ee, bu Bay Bazarov'un kendisi necidir?" diye sordu biraz durduktan sonra. "Bazarov neci mi?" <laughs> diyerek güldü Arkady. "İsterseniz onun neci olduğunu size söyleyeyim amcacığım. Lütfen sevgili yeğenim. O bir nihilisttir." "Nasıl?" diye sordu Nikolay Petrovich. Pavel Petrovich ise ucunda bir parça yağ olan bıçağı havaya kaldırdı ve öylece kaldı. "O bir nihilisttir," diye tekrarladı Arkady. "Bir nihilist," dedi Nikolay Petrovich. "Anladığım kadarıyla Latince nihil yani hiçbir şey sözcüğünden geliyor. Öyleyse bu sözcük hiçbir şeyi kabul etmeyen adam anlamına mı geliyor?" "Hiçbir şeye saygı göstermeyen de," diye atıldı Pavel Petrovich ve tekrar yağa uzandı. "Her şeye eleştirel bakış açısından bakan diye belirtti Arkady. "Aynı şey değil mi?" diye sordu Pavel Petrovich. "Hayır, aynı şey değil. Nihilist hiçbir otorite önünde eğilmeyen, hiçbir inanç ilkesini kabul etmeyen, bu ilkeye hiçbir saygı göstermeyen biridir." "Bu iyi bir şey mi yani?" diye sözünü kesti Pavel Petrovich. "Adamına göre değişir amcacığım. Bazısına göre iyidir, bazısına göre de çok kötüdür." "Demek öyle. Her neyse, görüyorum ki bunlar bize göre şeyler değil. Bizlerin, yani geçen asrın insanlarının prensipler, Pavel Petrovich bu sözcüğü Fransızlar gibi yumuşak bir şekilde söylüyordu. Arkady ise tersine ilk heceyi vurgulayarak telaffuz ediyordu. Olmadan, senin dediğin gibi inançla ilgili kabul edilmiş prensipler olmadan adım atmamız, soluk almamız imkansızdır. Bu değiştirilemez. Tanrı size sağlık ve şan şeref versin. Biz de sizi hayran hayran seyredelim sayın.
Adları ne demiştin? Nihilistler dedi net bir şekilde Arkadiy. Evet, eskiden Hegelistler vardı, şimdi de nihilistler. Bakalım boşlukta, havasız bir boşlukta nasıl var olacaksınız? Şimdi lütfen şu çıngırağı çalıver kardeşim Nikolay Petroviç. Kakao saatim geldi. Nikolay Petroviç çıngırağı çaldı ve "Dunyaşa!" diye bağırdı. Ama Dunyaşa'nın yerine terasa Feneçka çıktı. yirmi üç yaşlarında bembeyaz ve yumuşacık tenli, koyu renk saçlı, koyu renk gözlü, kırmızı çocuksu tombul dudaklı ve kadife gibi minnacık elli genç bir kadındı. Üzerinde derli toplu basma bir elbise vardı. Yeni, mavi şalı yuvarlak omuzlarında hafifçe duruyordu. Büyük bir fincanla kakao getirdi ve kakaoyu Pavel Petrovich'in önüne koyduktan sonra utancından kıpkırmızı oldu. Sevimli yüzünün incecik derisi altında kızgın kanı al bir dalga halinde yayıldı. Gözlerini yere indirmişti ve parmaklarının ucuna hafifçe dayanarak masanın yanında duruyordu. Hem gelmekten utanıyormuş hem de oraya gelmek hakkına sahip olduğunu hissediyormuş gibiydi. Pavel Petrovich kaşlarını çatmış, Nikolay Petrovich ise bozulmuştu. "Merhaba Feneçka," dedi dişlerinin arasından. "Merhaba efendim," diye cevap verdi Feneçka alçak ama anlaşılır bir sesle ve kendisine dostça gülümsemekte olan Arkadi'ye yan gözle bakıp sessizce dışarı çıktı. Biraz yalpalayarak yürüyordu ama bu bile ona yakışıyordu. Bir süre terasta sessizlik hüküm sürdü. Pavel Petrovich kakaosundan bir yudum içti ve birden başını kaldırdı. "İşte Nihilist Bey de bizi şereflendiriyor," dedi alçak sesle. Gerçekten de Bazarov bahçede çiçek tarhlarının üzerinden atlayarak yürüyordu. Keten pardösüsü ve pantolonu çamura bulanmıştı. Yapışkan bir bataklık bitkisi eski yuvarlak şapkasının tepesine dolanmıştı. Sağ elinde pek büyük olmayan bir çuval tutuyordu. Çuvalın içinde canlı bir şey kımıldanıp duruyordu. Çabucak terasa yaklaştı ve kafasını sallayıp "Merhaba beyler," dedi. "Çaya geç kaldığım için bağışlayın. Hemen geliyorum. Şu tutsaklarımı yerine yerleştirmem gerekiyor." "Nedir elinizdeki, sülük mü?" diye sordu Pavel Petrovich. "Hayır, kurbağa. Onları yiyecek misiniz yoksa üretecek misiniz?" "Deneylerim için," dedi Bazarov kayıtsız bir biçimde ve eve girdi. "Onları kesecek," dedi Pavel Petrovich. "Prensiplere inanmıyor ama kurbağalara inanıyor." Arkadiy amcasına kederle baktı. Nikolay Petrovich ise belli etmeden omuz silkti. Başarısız bir nükte yaptığını Pavel Petrovich de hissetmişti ve çiftlikten bir gün önce kendisine işçi Foma'nın serserilik ettiğinden ve ele avuca sığmaz biri olduğundan şikayete gelen yeni yöneticiden söz etmeye başladı. "Ezop gibi biri işte," dedi bu arada. "Her tarafta kendisini kötü bir insan olarak tanıtmış, bir budala olarak yaşayacak ve öyle de gidecek."
altı. Bazarov geri geldi. Masaya oturdu ve acele acele çay içmeye başladı. İki kardeş sessizce ona bakıyorlardı. Arkady ise gizlice bir babasına bir amcasına bakıyordu. "Uzağa mı gittiniz?" diye sordu nihayet Nikolay Petrovich. "Telli kavak korusunun yanında bataklığınız varmış. Beş tane bataklık çulluğu kaldırdım havaya. Onları vurabilirsin Arkady. Siz avcı değil misiniz?" "Hayır." "Fizikle mi uğraşıyorsunuz?" diye sordu Pavel Petrovich sıra kendisine gelince. "Evet, fizikle. Genel olarak doğa bilimleriyle. Diyorlar ki son zamanlarda Germenler bu alanda çok başarılı olmuşlar." "Evet, Almanlar bu konuda bizim öğretmenlerimizdir" diye yanıt verdi Bazarov umursamadan. Pavel Petrovich Alman yerine Germen sözcüğünü alay etmek için kullanmıştı ama hiç kimse bunu fark etmedi. "Almanlar hakkında ne kadar yüksek düşüncelere sahipsiniz" dedi Pavel Petrovich aşırı saygılı bir şekilde. Gizli bir öfke duymaya başlamıştı. Bazarov'un aşırı serbestliği onun aristokrat yapısını rahatsız ediyordu. Bu hekimoğlu sadece hiçbir çekingenlik göstermemekle kalmıyor, üstelik bir de kesik kesik ve gönülsüz yanıtlar veriyordu ve sesinde kaba, hemen hemen haddini bilmez bir hava vardı. Oranın bilginleri işini ciddiye alan adamlar. Öyle öyle. Rus bilginleri hakkında o kadar övücü düşüncelere sahip değilsiniz galiba. Belki de öyle. Bu çok övülecek bir özveri, dedi Pavel Petrovich doğrularak ve başını geriye atarak. Fakat o zaman Arkady Nikolayevich demin bize sizin hiçbir otoriteyi tanımadığınızı neden söyledi? Onlara inanmıyor musunuz? Onları neden tanıyacakmışım ki? Ve neden onlara inanacağım? Bana bir iş söylesinler, kabul edeyim, hepsi bu. Peki Almanlar hep işten mi söz ederler, dedi Pavel Petrovich ve yüzü ilgisiz, uzak bir ifade aldı. Sanki tamamen bulutların ötesine gitmişti. Açıkçası tartışmayı sürdürmek istemeyen Bazarov hepsi değil diye hafifçe esneyerek cevap verdi. Pavel Petrovich sanki arkadaşın da nazik insanmış doğrusu demek ister gibi Arkady'ye baktı. Bana gelince diye tekrar söze başladı Pavel Petrovich biraz zorlanarak. Günah işliyor olabilirim ama Almanları sevmem. Rusya'daki Almanların adını ise hiç anmıyorum. Onların ne mal oldukları belli. Ama Almanya'daki Almanlar da hoşuma gitmiyor. Daha eskiler neyse, o zamanlar onların bir Schiller'i, bir Goethe'si falan vardı. Kardeşim onlara özellikle yatkındır. Şimdi ise bir takım kimyacılar ve materyalistler ortaya çıktı. Doğru düzgün bir kimyacı herhangi bir şairden yirmi kat daha yararlıdır diyerek onun sözünü kesti Bazarov. Demek öyle dedi Pavel Petrovich ve sanki uykuya dalmak üzereymiş gibi kaşlarını kaldırdı. Demek sanatı kabul etmiyorsunuz, öyle mi? Asıl sanat para kazanmaktır. Yoksa basurdan başka bir şey değildir diyerek Bazarov alaycı bir şekilde güldü. Ya demek öyle efendim. Siz alay edin bakalım. Yani her şeyi inkar ediyorsunuz, öyle mi? Diyelim ki öyle olsun. Şu halde siz bir tek bilime inanıyorsunuz, öyle değil mi?
Hiçbir şeye inanmadığımı size daha önce söylemiştim. Hem bilim nedir ki? Genel anlamda bilim nasıl bir şey ki? Bir takım zanaatlar, sıfatlar gibi bilim dalları var ama genel anlamda bilim asla yoktur. Çok iyi efendim. Peki insanların günlük yaşamında kabul edilmiş olan başka kuralları da aynı şekilde olumsuz mu karşılıyorsunuz? Nedir bu? Sorgu mu? Pavel Petrovich hafifçe sarardı. Nikolay Petrovich konuşmaya karışmak zorunda kaldı. Sevgili Yevgeniy Vasiliç, bu konuda sizinle başka bir zaman daha ayrıntılı olarak sohbet ederiz. Sizin düşüncelerinizi öğrenir, bizimkileri anlatırız. Ben kendi adıma sizin doğa bilimleriyle uğraşmanıza çok sevindim. Duyduğuma göre Liebig tarlaların gübrelenmesi konusunda şaşırtıcı buluşlar yapmış. Tarım işlerimde bana yardım edebilirsiniz. Bana faydalı nasihatler verebilirsiniz. Emrinize amadeyim Nikolay Petrovich ama biz nerede, <laughs> Liebig nerede? Önce alfabeyi öğrenmek, sonra kitabı eline almak gerekir ama biz daha Elif'i görsek mertek sanıyoruz. Görüyorum ki tam bir nihilistsin sen diye düşündü Nikolay Petrovich. Yine de gerekirse size başvurmama izin veriniz diye yüksek sesle ekledi. Abi sanıyorum hemen gidip Kahya'yla konuşmamız gerekiyor. Pavel Petrovich sandalyeden kalktı. Evet dedi hiç kimseye bakmadan. Köyde üstün zekalı insanlardan uzakta böyle beş yıl geçirmek tam bir felaket. Tam bir aptal olursun. Sana öğretilenleri unutmamaya çalışırsın ama heyhat. Bütün bunların saçma şeyler olduğu anlaşılır ve aklı başında insanlar artık bu boş şeylerle uğraşmadıklarını, senin de geri kafalı biri olduğunu söyleyiverirler. Ne yaparsın? Anlaşılan gençler sahiden bizden akıllı. Pavel Petrovich topuklarının üzerinde yavaşça döndü ve ağır ağır çıktı. Nikolay Petrovich de onun arkasından yollandı. Kapı iki kardeşin arkasından kapanır kapanmaz Bazarov soğukkanlı bir şekilde sordu. Hep böyle midir bu? Dinle Yevgeniy, ona çok sert davrandın, dedi Arkady. Onu aşağıladın. İltifat mı edecektin bu taşra aristokratlarına? Hep gurur, aslanvari alışkanlıklar, gösteriş. Madem yapısı böyle Petersburg'da kendi çöplüğünde ötmeye devam etseydi. Neyse, Tanrı onunla olsun. Oldukça ender görülen bir su böceği örneği buldum. Oldukça ender görülen bir su böceği örneği buldum. Dytiscus marginatus, biliyor musun? Sana göstereyim. Sana onun hikayesini anlatacağıma söz vermiştim. Böceğin hikayesini mi? E yeter Yevgeniy, amcamın hikayesini. Senin tasavvur ettiğin gibi bir insan olmadığını göreceksin. Alay edilmekten ziyade acınacak biridir o. Tamam, tartışmıyorum ama seni neden bu kadar ilgilendirdi bu mesele? Adil olmak gerek Yevgeniy. Neden gerekiyor ki bu? Dinle. Ve Arkady ona amcasının hikayesini anlattı. Okuyucu bu hikayeyi bir sonraki bölümde bulabilir.
yedi. Pavel Petrovich Kirsanov aynen küçük kardeşi Nikolay gibi önce evde sonra da saray muhafız alayında eğitim görmüştü. Çocukluğundan itibaren olağanüstü yakışıklılığıyla dikkatleri üzerine çekmişti. Üstelik kendine çok güvenli, üstelik kendine çok güvenli, birazcık alaycı ve eğlendirici nükteler yapan biriydi. Hoşa gitmemesi mümkün değildi. Subay olur olmaz her yerde görülmeye başlamıştı. Onu el üstünde tutuyorlar, o da şımardıkça şımarıyor, saçma sapan davranışlarda bulunuyor, nazlanıp duruyordu. Ama bu bile ona yakışıyordu. Kadınların aklını başından alıyordu. Erkekler onu boş biri olarak adlandırıyor ve için için onu kıskanıyorlardı. Daha önce belirtildiği gibi kendisine zerre kadar benzemediği halde içtenlikle sevdiği kardeşiyle aynı dairede oturuyordu. Nikolay Petrovich'in ayağı hafifçe aksıyordu. İnce, hoş çizgilere sahipti ama biraz mahzun, pek iri olmayan kara gözleri ve seyrek yumuşak saçları vardı. Tembellik etmeyi çok severdi ama istekle okurdu. Topluluk içine girmekten korkardı. Pavel Petrovich bir gece olsun evde durmazdı. Cesareti ve becerikliliğiyle ünlüydü. Sosyete gençliği arasında jimnastiği moda haline getirmişti ve topu topu beş altı Fransızca kitap okumuştu. yirmi sekiz yaşında artık yüzbaşı olmuştu. Parlak bir gelecek onu bekliyordu. Bir anda her şey değişiverdi. O sıralarda Petersburg sosyetesinde adı hala unutulmayan bir kadın vardı. Prenses R. Arada sırada ortaya çıkardı. Prensesin iyi eğitim görmüş, terbiyeli fakat biraz aptal bir kocası vardı ve hiç çocukları olmamıştı. Bu kadın birden aklına eser, yurt dışına gider, aniden Rusya'ya geri dönerdi. Yani tuhaf bir yaşam sürerdi. Adı hafif meşrep kadına çıkmıştı. Her çeşit zevke kendini kaptırırdı. Yığılana kadar dans eder, kahkahalar atar ve yemekten önce yarı karanlık oturma odasında kabul ettiği delikanlılarla şakalaşırdı. Ama geceleri ağlar ve dua ederdi. Hiçbir yerde huzur bulamamıştı ve kederli kederli ellerini ovuşturarak sabahlara kadar odada dolaşıp durur ya da solgun ve soğuk bir halde dua kitabının başında otururdu. Sabah olur ve tekrar bir sosyete kadını haline dönüşürdü. Yine sokağa çıkar, güler, şımarıklık eder ve kendisini eğlendirebilecek en ufak şeye bile balıklama dalardı. Şaşırtıcı biçimde güzel bir vücudu vardı. Altın rengi gür saçları dizlerinden aşağı kadar uzanırdı. Ancak hiç kimse ona kusursuz bir güzel diyemezdi. Yüzünde güzel olan yalnızca gözleriydi. Hatta gözleri de değil. Çünkü gözleri griydi ve iri değildi. Ama bu gözlerin bakışı hızlı ve derin, kabadayılık derecesinde kayıtsız ve derin bir hüzne kapılmış kadar hülyalı bakışı esrarengiz bir bakıştı. Ağzından en boş konuşmalar döküldüğü sırada bile onda olağanüstü bir şey ışıl ışıl ışıldardı. Şık giyinirdi. Pavel Petrovich ona bir baloda rastlamış, onunla mazurka yapmış ve kadın dans süresince ağzını açıp doğru dürüst bir laf bile etmemişti. Pavel Petrovich bu kadına deli gibi aşık olmuştu. Zafer kazanmaya alışkın olan Pavel Petrovich burada da hemen amacına ulaşmıştı. Fakat zaferin kolay kazanılmış olması onun içini serinletmedi. Tam tersine kendini tam olarak teslim ettiği zamanlarda bile içinde hala hiç kimsenin giremediği gizli ve erişilmez bir şey varmış gibi olan bu kadına daha da acı verecek ve daha da kuvvetli bir şekilde bağlandı. Bu ruhta yuvalanmış olan neydi? Tanrı bilir.
Bu kadın kendisinin de bilmediği bir takım güçlerin elindeydi. Bu güçler onunla istedikleri gibi oynuyorlardı. Pek fazla olmayan aklı onların kaprislerinin üstesinden gelemezdi. Davranışları sağduyudan yoksundu. Kocasından haklı olarak kuşku uyandırabilecek tek mektubu hemen hemen hiç tanımadığı bir adama yazmıştı. Aşkıysa hüzün doluydu. Artık gülmüyordu ve seçtiği adamla şakalaşmıyordu. Onu dinliyordu ve ona şaşkınlıkla bakıyordu. Bazen bu şaşkınlık yerini birdenbire soğuk bir korkuya bırakıyordu. Yüzü ölü ve vahşi bir ifade alıyordu. Kendisini yatak odasına kilitliyor, oda hizmetçisi kapıya kulağını dayadığında onun boğuk hıçkırıklarını duyuyordu. Kirsanov hoş bir buluşmadan çıkıp evine dönerken kesin bir başarısızlıktan sonra insanın yüreğinde yükselen o acı iç sıkıntısını kaç defa hissetmişti. Daha ne istiyorum ki diye sormuştu kendi kendine ama yüreği sızlıyordu hep. Bir gün kadına taşının üzerine Sfenks işlenmiş bir yüzük armağan etti. Nedir bu diye sordu kadın. Sfenks mi? Evet diye yanıtladı Pavel Petrovich. Bu Sfenks sizsiniz. Ben miyim diye sordu kadın ve esrarengiz bakışlarını Pavel Petrovich'e çevirdi. Bunun çok gurur okşayıcı bir şey olduğunu biliyor musunuz diye ekledi kadın belli belirsiz bir gülümsemeyle. Gözleri ise hep öyle tuhaf bakıyordu. Birbirlerine aşık oldukları günler de Pavel Petrovich için zorluydu. Fakat kadın kendisinden soğuduğu zaman, ki bu oldukça kısa bir süre sonra olmuştu, Pavel Petrovich neredeyse aklını kaçırıyordu. Azap çekiyor ve kıskanıyordu ama kadına rahat vermiyordu. Her yerde peşindeydi. Kadın onun bu sırnaşık takibinden bıktı ve yurt dışına gitti. Pavel Petrovich dostlarının ricalarına, amirlerinin nasihatlerine rağmen istifa etti ve prensesin peşinden gitti. Dört yıl kadar kah kadının peşinde dolaşarak, kah kasten onu gözden kaybederek yabancı ülkelerde dolaştı. Kendisinden utanıyordu, gösterdiği irade zayıflığına öfkeleniyordu ama bütün bunlar hiçbir işe yaramıyordu. Kadının yüzü, bu anlaşılmaz, hemen hemen anlamsız ama büyüleyici yüz ruhunda çok derin kökler salmıştı. Baden'de bir şekilde onunla tekrar eskisi gibi bir araya geldi. Kadın onu daha önce hiç bu kadar büyük tutkuyla sevmemiş gibi geldi. Ama bir ay sonra artık her şey bitmişti. Ateş son kez parlamış ve ebediyen sönmüştü. Kaçınılmaz ayrılığın geldiğini sezerek kadınla hiç olmazsa dost kalmak istedi. Sanki böyle bir kadınla dostluk mümkünmüş gibi. Kadın sessizce Baden'den ayrıldı ve o günden sonra da Kirsanov'dan sürekli olarak kaçtı. Kirsanov Rusya'ya geri döndü. Eski yaşamına dönmeye çalıştı ama artık eski tekerlek izinden yürüyemedi. Zehirlenmiş gibi oradan oraya dolaşıp durdu. Geziyor, eski sosyetik alışkanlıklarını devam ettiriyordu. iki üç yeni zaferiyle övünebildi ama artık ne kendisinden ne de başkalarından hiçbir şey beklemiyordu ve hiçbir girişimde bulunmadı. İhtiyarladı, saçları ağardı, akşamları kulüpte oturmak, surat asıp sıkılmak, bekar adamlar topluluğunda kayıtsız bir şekilde tartışmak onun için bir ihtiyaç olmuştu. Bilindiği gibi bu kötü bir işarettir.
Evlenmeyi pek tabii ki hiç düşünmüyordu. On yıl böylece renksiz, kısır bir şekilde çabucak hem de çok çabuk geçip gitti. Hiçbir yerde zaman Rusya'daki kadar çabuk geçmez. Hapishanede daha da çabuk geçtiğini söylerler. Pavel Petrovich bir gün kulüpte yemekteyken Prenses R'nin öldüğünü öğrendi. Paris'te delirmek üzereyken ölmüştü kadın. Masadan kalktı ve iskambil oynayanların yanında mıhlanmış gibi durarak uzun süre kulübün odalarında dolaştı. Ama eve her zamankinden erken dönmedi. Bir zaman sonra adına gönderilmiş bir paket aldı. Paketin içinde prensese verdiği yüzük vardı. Prenses Sfenks'in üstüne bir haç çizmişti ve ona bilmecenin çözümünün işte bu haç olduğunu söylemelerini emretmişti. Bu olay bin sekiz yüz kırk sekiz yılının başlarında Nikolay Petrovich karısını kaybettikten sonra Petersburg'a geldiği sırada olmuştu. Pavel Petrovich, Nikolay Petrovich köye yerleştiğinden beri kardeşiyle hemen hemen hiç görüşmemişti. Nikolay Petrovich'in düğünü Pavel Petrovich'in prensesle tanıştığı ilk günlere denk düşmüştü. Yurt dışından döndükten sonra iki ay kadar Nikolay Petrovich'in konuğu olmak, onun saadetini görmek niyetiyle yanına gitmişti ama orada topu topu bir hafta kalabildi. İki kardeşin durumları birbirinden çok farklıydı. bin sekiz yüz kırk sekiz yılında bu fark azalmıştı. Nikolay Petrovich karısını, Pavel Petrovich ise anılarını yitirmişti. Prensesin ölümünden sonra onu düşünmemeye gayret ediyordu. Fakat Nikolay'da doğru geçirilmiş bir yaşam duygusu kalmıştı. Oğlu gözlerinin önünde büyüyordu. Tek başına bekar bir adam olan Pavel ise tersine gençliğin geçtiği, yaşlılığınsa henüz başlamadığı, umuda benzer üzüntülerin, üzüntüye benzer umutların söz konusu olduğu belirsiz, bulanık bir döneme girmişti. Bu Pavel Petrovich için başka herhangi bir dönemden daha zor olmuştu. Geçmişini kaybederek her şeyini kaybetmişti. Artık seni Maryino'ya, karısının şerefine çiftliğine böyle derdi, çağırmıyorum dedi bir defasında Nikolay Petrovich. Rahmetlinin zamanında bile orada canın sıkılmıştı. Şimdi sanırım sıkıntıdan patlarsın. O zamanlar henüz budala ve huzursuz biriydim diye cevap verdi Pavel Petrovich. O zamandan beri akıllanmasam da sakinleştim. Şimdi aksine izin verirsen ebediyen yanında kalmaya hazırım. Nikolay Petrovich cevap vermek yerine onu kucakladı. Ancak Pavel Petrovich bu niyetini gerçekleştirmeye karar verene kadar bu konuşmanın üzerinden bir buçuk yıl geçmişti. Ama bir kere köye yerleştikten sonra da Nikolay Petrovich'in oğluyla birlikte Petersburg'da kaldığı o üç kış bile köyden ayrılmadı. Okumaya, daha ziyade İngilizce kitaplar okumaya başladı. Genel olarak tüm yaşamını İngiliz zevkine göre düzenlemişti. Komşularla pek ender görüşüyordu ve sadece arada sırada eski tarz toprak sahiplerini liberal düşüncelerle kızdırıp korkutarak ve yeni kuşak temsilcilerine yaklaşmayarak çoğunlukla susup oturduğu seçimler için köyden çıkıyordu. Eskiler de yeniler de onu kendini beğenmiş biri olarak görüyorlardı. Eskiler de yeniler de mükemmel aristokratça davranışları yüzünden, zaferleriyle ilgili söylentiler yüzünden, çok güzel giyindiği ve her zaman en iyi otelin en iyi odasında kaldığı için her zaman zevkli yemek yediği, hatta bir defasında Louis Philippe'in sofrasında Wellington'la yemek yediği için Hakiki gümüşten tuvalet çantasını ve seyyar küvetini her yere yanında götürdüğü için, bir takım alışılmamış, şaşırtıcı, soylu kokular süründüğü için ve nihayet aynı zamanda kusursuz dürüstlüğü için ona saygı gösteriyorlardı. Kadınlar onu büyüleyici bir melankolik olarak görüyorlardı ama o kadınlarla görüşmüyordu. "Gördün mü Yevgeniy," dedi Arkady öyküsünü bitirerek. "Amcama ne kadar büyük haksızlık ettin. Daha onun kaç kere babamın yardımına koşup felaketten kurtardığını, bütün parasını ona verdiğini anlatmıyorum. Belki bilmiyorsundur. Çiftliği aralarında paylaşmadılar. Ama o herkese yardım etmekten mutluluk duyar. Bu arada her zaman köylülerden yana çıkar. Aslında onlarla konuşurken yüzünü buruşturur ve kolonya koklar ama malum mesele, sinirler," diye onun sözünü kesti Bazarov. "Belki de yalnızca çok iyi yüreklidir. Budala da değildir. Bana ne kadar yararlı öğütler vermiştir. Özellikle kadınlarla ilişkiler konusunda. Ya kendisinin sütten ağzı yanınca başkasının yoğurdunu üflüyor demek. Biliriz bunları. Neyse, kısacası," diye devam etti Arkady. "Çok mutsuz bir insan. İnan bana. Onu hor görmek günahtır." "Kim onu hor görüyor ki?" diye itiraz etti Bazarov. "Ben yine de derim ki bütün yaşamını bir kadının aşkı uğruna bir karta dayandıran ve bu kart elinden alındığı zaman da gevşeyip hiçbir şey yapamayacak hale gelen bir erkek, erkek değildir. Onun mutsuz olduğunu söylüyorsun. Sen daha iyi bilirsin ama saçmalıklar tamamen aklından çıkmamış bence. Eminim Galina ile okuduğu ve ayda bir defada köylüleri kırbaçlamaktan kurtardığı için kendisini ciddi ciddi iş adamı olarak filan görüyordur. Ama onun yetişme tarzını, yaşadığı dönemi unutma, dedi Arkady. Yetişme tarzını mı? Dedi Bazarov. Her insan kendini yetiştirmelidir. Beni al örnek olarak. Döneme gelince. Neden ben döneme bağlı kalacakmışım? O bana bağlı olsun daha iyi. Hayır birader, bunların hepsi kendini bırakmışlık, saçmalık. Hem neymiş o kadınla erkek arasındaki esrarengiz ilişkiler? Biz fizyologlar bunların nasıl ilişkiler olduğunu biliyoruz. Gözün anatomisini incele bakalım. O söylediğin esrarengiz bakış nereden geliyormuş bak. Bunların hepsi romantizm, saçmalık, küf, sanat. İyisi mi böceğe bakalım. Ve iki arkadaş Bazarov'un ucuz tütün kokusuyla karışık bir tür tıbbi cerrahi kokunun artık iyice yerleşmiş olduğu odasına gittiler.